Hoş geldin. Ben Mehmet Üzüm. Bugün sizlerle önümde görmüş olduğunuz ve sesi de duymuş olduğunuz Elgato Wave 3'ü inceleyeceğiz. <laughs> Böylece tekrardan hoş geldin ve tekrardan ben Mehmet Üzüm. Umarım ki keyifleri ve umarım ki her şey yolundadır. Ben de sizlere kaliteli ve faydalı içerikler üretmek için çalışıyorum. Destek olmak adına videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın diyelim ve Wave 3'ü de tanımaya başlayalım. Mikrofonu bir süredir kullanıyorum ve bu süreç boyunca tecrübelerimi sizlerle paylaşayım istiyorum. Elgato Wave 3 bir içerik üreticisi ve bir yayıncı için oldukça güzel özelliklerle geliyor. Hem tasarımı, dizaynında güzel geliştirmeler var. Hem de MacOS ve Windows'da olan uygulaması da bize güzel özellikler sağlıyor. Uygulamayı da videonun sonunda detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk olarak kutu içeriğiyle başlayalım. Ürünü aldığınız zaman şöyle güzel bir kutu ile beraber geliyor. Kutuyu açtığımız zaman ise ilk olarak karşımıza USB C tipi bir kablo çıkıyor. Doğrudan bilgisayarımıza bağlayarak arka tarafındaki girişten kullanabilirsiniz. Buna ek olarak ise içerisinden mikrofonumuz çıkıyor standı ile beraber. Ayrıca da içerisinden şu anda burada bağlı olan dönüştürücü yani boom adaptörü mevcut. Böylece benim şu anda yapmış olduğum gibi harici bir standa da bağlayabilirsiniz. Ya da isterseniz beraberinde gelen stand ile beraber de kullanabilirsiniz bilirsiniz. Son olarak ise ürün kitapçı ile beraber geliyor. Kutu içeriği genel olarak bu şekilde ürünün dizaynına ve tasarımına bakacak olursak ilk olarak dikkatimizi çeken şey siyah mat tasarım oluyor. Ben ürünü oldukça şık buldum ve bir mikrofona göre daha doğrusu kendi klasmanındaki mikrofonlara göre boyutu küçük ve bence bu bir avantaj. Ekranda çok fazla yer kaplamıyor. Dikkat çekmiyor ve siyah olması da tabii ki bu bir tercihtir ama bence oldukça şık olmuş. Özellikle mat olması. Ön tarafına bakacak olursak burada hemen üst tarafta Elgato'nun logosunu görüyoruz. Aşağı tarafa doğru inecek olursak burada 3 farklı modu gösteren ışıkları görüyoruz. LED ışıkları. Menüler arasında daha sonra modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bunu da hemen alt taraftaki teker sayesinde yapabiliyoruz. Böylece gerçek zamanlı olarak bir yayın sırasında örneğin yayıncılar işte seyircileriniz dedik ses çok az geliyor. Buradan sesi şu an benim yapmış olduğum gibi arttırabiliyorsunuz ya da kulaklığınıza ses az geliyor bunun şiddetini buradan arttırabiliyorsunuz. Yani doğrudan bilgisayarda uğraşmamak, uğraşmadan hızlı bir şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bu da bir yayıncı için, bir içerik üreticisi için oldukça pratik. Çünkü enerjinizi ve vaktinizi Yayını harcıyorsunuz. Bu teknik şeylere harcamıyorsunuz. Tasarımdan devam edecek olursak üzerinde 3 farklı mod var demiştik. Birincisi mikrofonun şiddetini ayarlayabiliyoruz. İkincisi kulaklığa gelen ses seviyesini. Üçüncüsü ise bilgisayardaki sesiyle beraber miksi ayarlayabiliyoruz. Mikrofonun arka tarafına bakacak olursak burada şu anda bağlı olan USB-C tipi bir giriş mevcut. Yan tarafta ise kulaklık çıkışı var. Doğrudan kulaklığınızı buradan bağlayarak sesi de dinleyebiliyorsunuz yayınlarınızdaki. Hemen üst tarafa bakacak olursak burada ise bir mute tuşu görüyoruz. Yani doğrudan yayın sırasında sesinizi kapatabilirsiniz. Hemen göstereyim. Görmüş olduk. Şu anda sesi kapattım. Böylece yayın sırasında sesinizi acil durumlarda kapatıp açabiliyorsunuz. Ayarlara vesaire girmeden bunu çok pratik bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve ön taraftaki bu tekerin yanındaki ışık da mute yaptığınız zaman kırmızı oluyor. Böylece hani kapalı unutmak gibi bir durum da söz konusu değil. Bu da oldukça güzel bir düşünce olmuş. Yani çünkü doğrudan dikkatinizi çekiyor kırmızı olduğu zaman. Genel olarak mikrofon tasarımı bu şekilde. Malzeme konusunda plastik bir malzeme kullanılmış. Mikrofonun kendisi çok ağır değil. Fakat burada keşke şu yan taraftaki bölümleri bağlanacak bölümlerde plastik olmasaydı, metal olsaydı bence daha dayanıklı olurdu diye düşünüyorum. En azından çevirirken hani çok fazla sıkmayın. Kırılma ihtimali olabilir. Hani burada bu tarafa bence metal bu ürüne yakışırdı diye düşünüyorum. Mikrofon tasarımını ben oldukça beğendim. Yalın, mat bir tasarımı var. Böylece yayınlarda çok fazla dikkat çekmiyor. Boyutu ile beraber de ideal bir şekilde gözüküyor. Bu arada mikrofonu şu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Teknik özelliklere geçecek olursak Wave 3 bir kondenser mikrofon ve bu kondenser mikrofonun karakteristik özelliği ön taraftan sesi alıyor tepeden almıyor. İçerisinde ise 17 milimetrelik bir kapsül var. Bize 24 bit 96 kilo her ses sağlıyor. Ayrıca içerisinde de bir pop filter var. Böylece p p seslerinde patlamalar olmuyor. Tabii ki bu arada harici olarak bir pop filter da alabiliyorsunuz. Elgato'nun sitesine geçiş yaptığımız zaman burada mikrofon hakkında çeşitli bilgiler görebilirsiniz. Ayrıca pop filter'dan bahsetmiştim. Burada mikrofonun beraberinde satılan görmüş olduğunuz gibi bir pop filter satılıyor. Ayrıca bir şok mantı var ve buna ek olarak ise multi adaptörü mevcut. Böylece bu aksesuarlara ihtiyacınız varsa bunları da satın alabilirsiniz. Elgato aslında bize iki farklı mikrofonunu tanıttı. Birincisi şu anda görmüş olduğunuz ve incelediğimiz Elgato Wave 3. Eğer ki bir alt modelini almak isterseniz burada modlar arası geçişe ihtiyacım yok. Ben biraz daha tak çalıştır ve yazılım benim için önemli ben bunu da kullanayım diyor. Burada Elgato'nun sitesine girdiğimiz zaman da görebilirsiniz. Wave 1 isimli bir modeli daha var. Bu modelde de üzerindeki tuşlar ve mute seçenekleri mevcut değil. Böylece ihtiyacınıza bağlı olarak Wave 1'e de geçiş yapabilirsiniz. Mikrofonun sevdiğim yanlarından birisi ise Clip Guard oldu. Peki Clipguard nedir? Aslında şöyle, bizim ses seviyesi belli bir şiddetle gelir ya düşüktür ya yüksektir ve belli bir frekans ses seviyesinin üzerine çıkarsa seste bozulmalara neden olur. Yayınlarda mesela çok heyecanlandınız, bağırdınız, ses seviyesi yükseldi. Burada patlamalar olur. Elgato burada clip guard geliştirmiş ve böylece ses seviyesini koruyor. Yani siz istediğiniz kadar bağırın, ses patlamıyor. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi istediğiniz kadar bağırın, bağırın yani istediğiniz kadar ama ses patlamıyor. Bu da bence bir yayıncı için oldukça güzel çünkü ses kalitesini her zaman koruyor. Ayrıca ilerleyen zamanlarda editlerde de ses çok yüksek bile olsa bunu düzenlemede size avantaj sağlıyor. Genel olarak mikrofon bu şekilde ben tasarımı ile sağladığı özelliklerle mikrofonu oldukça beğendim. Burada tek bir eleştirim olacak. Üzerindeki tuşlar inanılmaz derecede iyi düşünülmüş. Fakat bu tuşlar bana birazcık sert geldi. Çünkü şu anda da zaten mesela değiştirirken şimdi Gördüğünüz gibi küçük küçük size ses geliyor. Bu tuş biraz daha yumuşak olsaydı bence daha iyi olurdu. Burada Elgato'ya da bir geri dönüş yapmış olalım. Bu tuşun şiddeti de hani biraz daha düşürülebilirdi gibime geliyor. Çok rahatsız edici seviyede değil. Görmüş olduğunuz gibi şu anda çeviriyorum. Neredeyse hiçbir ses gelmiyor ama şimdi isterseniz gelin yazılım tarafına da geçiş yapalım ve Wavelink uygulamasında tanıyalım. Böylece mikrofonda neler yapabiliriz bunu da öğrenmiş oluruz ki bu yazılımın sağladığı şey aslında şu. OBS gibi yayın uygulamalarında ya da hangi yayın aracını kullanıyorsanız normalde her ses için ayrı ayrı kanallar eklemeniz lazım. İşte müzik için ayrı, oyun sesi için ayrı bunların hepsini tanımlamanız gerekiyor. Burada Elgato'nun yazılımıyla beraber siz tek bir ses kanalı tanıtıyorsunuz. Fakat bütün işlemlerinizi e, Wave Link üzerinden yapıyorsunuz. Bu da bize inanılmaz bir pratiklik sağlıyor. Şimdi burada mikrofonun önce karakteristik özellikleri üzerine konuşalım istiyorum. Önümde görmüş olduğunuz mikrofon özünde bir kondenser mikrofon. Peki kondenser mikrofon nedir? Kondenser mikrofonlar genelde stüdyo ortamında kayıtlarda kullanılan mikrofon türüdür ve karakteristik özelliği bulunduğu ortamdan ortalama 135 diye yanlış hatırlıyor olabilirim. Derece açıyla sesi alır, arka plandaki sesi almaz ama şatkan mikrofonlar gibi yöneldiği alandaki sesi değil, etraftaki ambiyan sesini de alır. Doğal olarak örneğin çalış ses kaydı yaptığınız bir ortamdaki bilgisayar sesi, arka plandaki uğultular bunların sesini alacaktır. Yani kayıt yaptığınız ortam sessiz, kaliteli, ses sunan, akustiğe sahip bir ortam olması sesinizin kalitesini de arttıracaktır. Fakat şu anda duymuş olduğunuz ses de hemen aşağıda oldukça güçlü bir şekilde bilgisayar falan çalışıyor. Hiçbir edit yok, yok bu arada bu ses üzerinde. Odada küçük bir ambiyans sesi var. Dışarıdan da küçük bir uğultu geliyor gene olarak bu şekilde kapı pencere her yerde kapalı. Şimdi bu bilgiyi aldık. Burada bizim mikrofonu kullanırken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Birincisi mesafe. Mesafe çok uzak olmamalı. Eğer ki çok uzak olursa ambiyans sesini de alacağı için ses kalitesi düşecektir. Sadece bu mikrofonun üzerinde konuşmuyorum. Genel olarak da bu şekildedir. Fakat çok da yakına gelmememiz gerekiyor. Çünkü bu sefer de ağız içerisindeki şıpırtılar, nefes sesi gibi sesleri de algılayacaktır. Şu anda benim burnum tıkalı olduğu için birazcık bu şekilde konuşuyorum yoksa mikrofon kaynaklı bir problem yok. Biraz daha mesafe 20 santim gibi bir uzaklıkta olmalı. İdeal kullanım mesafesi bu. Bu arada yatay ve dikey de kullanabilirsiniz benim yaptığım gibi. Sesi şu bölümden değil hemen ön taraftan alıyor. Genel karakteristik özellikleri bunlar. Buna ek olarak Tanıtımda şöyle şeyler de var. Kendisi stand ile beraber geliyor. Evet çok güzel fakat bunu mouse'un ön tarafına koyarak kullanmayın. Çünkü bu sefer klavye seslerini fare seslerini de algılayacaktır. Bakın. Şu anda basmıyorum bu arada sadece değiyorum. Macbook Pro'nun klavyesi. Pro değil Apple'ın klavyesi. Gördüğünüz gibi ses böyle. Magic Keyboard. Ee, buna ek olarak isterseniz gelin öne çıkan özellikleri demiştik. Öne çıkan özelliklerine geçiş yapalım. Yani yazılım tarafına. Ben de hemen kulaklığımı takayım. Ee, burada da bahsetmek istediğim teknoloji tarafında güzel şeyler var. Evet, kulaklığı taktık. Şimdi ilk olarak değinmek istediğim bir şey var. Şu andaki ben mikrofonu doğrudan e, kulaklığı mikrofonun arka tarafındaki kulaklık çıkışına bağladım. Sesi oradan duyuyorum hatta şu, ama, şu anda kulağıma da gerçek zamanlı olarak geliyor. Neredeyse hiçbir gecikme yok. Kusursuz bir şekilde çalışıyor. Çok böyle küçücük bir gecikme var ama ona da gecikme bile diyemeyiz. Şimdi Elgato Wave 3'ü kendi klasmanındaki mikrofonlardan ayıran bir şey var. O da bence yazılım tarafında kendini gösteriyor. Peki bu nedir? Hemen geçiş yapalım. Şimdi görmüş olduğunuz Wavelink yazılımı var mikrofon. Doğrudan internetten indirdiğiniz zaman tanımlıyor zaten. Uygulama aslında bir dijital mikser. Yani birden fazla sesi kendi içerisinde barındırıyor. Bunları kullanabiliyoruz. Ve yayınlarımız sırasında dikkat edin OBS'de ayrı ayrı ses kanalları ile uğraşmak yerine biz OBS'e ya da nereden yayın yapıyorsak tek bir ses kanalı olarak aktarıyoruz ve buradan düzenlemeleri yapıyoruz. Peki bu işlem nasıl oluyor? Gelin canlandırmalarla beraber neler yapabiliriz bunlar üzerine konuşalım. Birincisi ilk kanalda e, ee, uygulamanın arayüzüne bakalım. Şöyle genel bir arayüzü var ve burada farklı farklı ses kanallarını görüyorsunuz. Burada 10 taneye kadar ses kanalı ekleyebiliyorsunuz. Peki bunlar ne işe yarıyor? Birincisi burada V3 dediğim mikrofondaki sesi duyuyorsunuz. Sağ taraftan sesin şiddetini düşürebilirim ya da sesin şiddetini arttırabilirim. Sol taraftaki ise benim yayınıma ve kulaklığıma daha doğrusu yayınıma değil kulaklığıma gelen sesi duymamı sağlıyor. Bunu buradan kapatırsam kulaklığıma ses sinyali gelmeyecektir. Bunun avantajına değineceğim. Burada oyun, müzik, browser, tarayıcıdaki sesler, işte chatteki sesler olsun, sistem sesleri, müzik her şeyi atayabiliyorsunuz. Burada üst tarafta dikkat edin tıkladığınız zaman o sırada bilgisayarınızda neler varsa tanımlı olan bunları doğrudan içerisine aktarabiliyorsunuz. Yani oldukça güzel. Şimdi bir canlandırma yapalım. Örneğin ben burada arka planda Spotify'da bir müzik açayım. Bu müzik normalde şu anda gördüğünüz gibi küçük bir şekilde geldi. Bu müziğin ses seviyesini ben buradan kontrol edebilirim ya da arttıralım. Gördüğünüz gibi bu tarz yayınlarınızda arka plan sesi olarak işte durdurduğunuz yayını Müzik girmek istiyorsunuz bunu bu arada buradan da kontrol edebiliyorsunuz bütün bunları yapabiliyorsunuz bu çok güzel bir esneklik sağlıyor ya da şöyle bir şey var şimdi buradaki kulaklık ne işe yarıyor demiştik örneğin ben müzik bana gelmesin ama arka planda çalsın istiyorum bir döngü ayarlarsınız burada kilidi kaldırdığımız zaman bakın yayına giden sesi arttırıyorum arka planda ses çalıyor çalacak fakat benim kulaklığıma ses gelmiyor. Buna ek olarak sadece Spotify değil. Mesela bunu kapatıyorum şu anda. Dikkat edin. Browser dedik. Yani ben buraya tarayıcımı tanımladım. Tarayıcıma giriyorum. Şurada bir müzik var. İlk önce açıkmış bakalım. Bakın gördüğünüz gibi şu anda kapalı. Fakat sinyal gelmeye başladı. Arttırıyorum. Gördüğünüz gibi ses gelmeye başladı. Yine bunu arka plan sesi olarak kullanabilirsiniz. Mesela bu ne işimize yarayacak diye sorabilirsiniz. Şimdi mikrofonun teknolojisiyle beraber bunun üzerine konuşalım. Örneğin yayın sırasında bir işiniz çıktı, odaya birisi girdi, onunla konuşmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken ilk şey mute sesi. Yani e, mikrofonu kapatmak için şurada bir tuşa bastığınız zamanki dokunmatik Mikrofon üzerinde kırmızıya geçiyor ve mute oluyor. Yani sesi kapatıyor. Bu da hızlı bir şekilde acil durumlarda ses kapatmakta işimize yarayabilir. Ya da şunu yapabiliriz. Şimdi tek ses kanalı demiştik. Buradan müziği kapatırız, daha doğrusu mikrofonu, müziği arttırırız ve böylece ekranında farklı bir görüntü girerek doğrudan yayınlarımıza ara verebiliriz mesela. Hemen yapalım canlandırmayı. gördüğünüz gibi bu tarz işlemler yapabiliyorsunuz. Yazılım bu şekilde her sesi ekleyebilirsiniz. Burada oyun sesleri olur, chat sesleri olur. Bize esneklik sağlıyor. Normalde bunu OBS'te hepsini ayrı ayrı yapmamız ve ayrı ayrı kontrollerini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu burada bu dijital mikser işimize yarıyor. Aynı zamanda buradan ses şiddetini de ayarlayabiliyoruz duymuş olduğunuz gibi. Hemen şurada da bakalım. Şu anda ses bu şekilde birazcık arttırıyorum sesi. Arttırıyorum iyice iyice arttırdım. Bu arada bu mikrofonun şöyle bir güzel var. Bu arada bayağı bir arttırdım şu anda. E, ses istediğimiz kadar bağıralım. Sesimizi çok fazla yükseltelim. Ses patlamıyor. İdeal seviyede koruyor. Bu da güzel bir özellik. Genel olarak V3 bu şekilde. Ben özellikle yazılım kısmını beğendim. Mikrofon kısmında tek küçük eleştirim. Şu üzerindeki tuş biraz daha hassas bir tuş olabilirdi diye düşünüyorum. Bir diğer eleştirim tasarım tarafında söylediğim gibi şuralar plastik olmasa daha iyi olurdu. Genel olarak benim yorumlarım bu şekilde. Ben Wave 3'ü oldukça başarılı buldum. Güzel bir mikrofon bize güzel esneklik sağlıyor. Mikrofon ile alakalı sizler neler düşünüyorsunuz bunları da yorum bölümüne bekliyorum. Mikrofonun ses kalitesini de bu arada duymuş olduğunuz bütün bu son süreçte seslerim buradan kaydettim. Genel olarak benim yorumlarım bu şekildeydi. Umarım ki sizler için yararlı olmuştur destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Öyleyse kendinize çok iyi bakın ve bu arada kendinizi video konusunda, montaj konusunda ve YouTube konusunda geliştirmek istiyorsanız videonun açıklama kısmında yayınlamış olduğum eğitim setlerinde bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.